Olsun merhametin, şefkatin. Sevme beni, benden uzak dur yeter. Olmaz olsun muhabbetin, sohbetin. Sustur dillerini, konuşma yeter. İstemem yarama senin şifanı. Al götür başına çal o sevdanı. Seni sevdim zaten buldum belamı. Sen hep küsülü kal, konuşma yeter. İstemem yarama senin şifanı. Al götür başına çal o sevdanı. Seni sevdim zaten buldum belamı. Sen hep küsülü kal, konuşma yeter. Lazım değil bana efendin aklın. Zaten bana yapacağını yaptın. Karından çok fazla sevdim zararın. Ne olursun işime karışma yeter. Ben kendi yaramı kendim sararım. Varsın bana benden olsun zararın. Ben bir zorda kalsam eyleme yardım. Ne olur ayağıma dolaşma yeter. Ben kendi yaramı kendim sararım. Varsın bana olsun senden zararın. Ben bir zorda kalsam eyleme yardım. Ne olur ayağıma dolaşma yeter.